Evet, bugün 22 Haziran 2022. Buraya şöyle genişten alayım. Bu gördüğünüz sadece bir kök kabak.
Ay, burada bir tipi var.
Buraya hayvan gübresiyle yediğimiz meyve sebzeli atıklarını atmıştık. Onun üzerinde bir tane kabak filizlendi ve yolmadık. Şimdi hayvan gübresi artı kompostun birleştiğinde ne gibi sonuçlar doğuracağını, kaç tane meyve vereceğini canlı kanlı göstereceğiz. Bu birinci meyve. 2, 3, şurada kocaman bir meyvemiz var. 4. Tam karşıda küçük bir tane. 5. Burada bir tane. 6. Öbür dala geçiyoruz. Burada bir tane var. Görülebiliyor mu? Bir dakika. İşte burada. 7. Öbür kollara geliyoruz. Burada var bir tane. 8. Burada var bir tane. 9. Başka var mı bakalım. Başka da görünmüyor. Bir kabaktan 9 tane meyve. Haziran bitmedi. Az kaldı. Bir kök kabaktan 9 tane meyve. Hayvan gübresiyle kompostun karışımının etkisi bu işte.